Herkese merhaba, Örgümevsimi kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda papatyalı çıt çıtlı toka yapımını anlatacağım size. Ben 2 milimlik tığ kullandım, 6 santimlik çıt çıt ve elimde olan bebek yünlerimi değerlendirdim. Sizler de evde olan iplerinizi ya da koton iplerle çalışabilirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı izlerken kanalımı beğenip yorumlarsanız mutlu olurum. Dilerseniz hemen tokamızın yapımına birlikte başlayalım. Evet, ben tokamın yapımına öncelikle çıt çıtımı katlayarak başlamak istiyorum. İpimi parmağıma doladım. Bir zincir çekiyorum. Daha sonra çıt çıtımı alıp etrafına bu şekilde bir sık iğne yapıyorum. Bir sık iğne daha yaptım. Şöyle ipimi alıyorum. 4 zincir çekip karşı boşluğa bir sık iğne yaptım. Bu şekilde. Uç ipimi de iç kısımda gezdirerek kaybediyorum. Bu şekilde tam tur sık iğne yapacağım. Örerken ipimi çok çekmiyorum. Biraz gevşek bırakıyorum. Sık iğnelerimi de şöyle aralarda metali gözükmeyecek şekilde dolduruyorum.
Dediğim gibi bakın hiçbir boşluk kalmadan doldurdum bir kenarımı. Şimdi öbür kenarıma geçiyorum. Bu şekilde tam turumu tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, tokamı kapladım şöyle tam tur. Şimdi kenar fırfır kısımlarını yapacağım. Onun öncesinde daha önceden 4 zincir atıp karşıya geçtiğim kısma 4 tane trabzan yapıyorum. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Evet, 4 tane trabzanımı da yaptım. Şimdi fırfırlarımı yapıyorum. Öncelikle şu kısma bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra bir zincir atıp şöyle kaydırmamı yapıyorum. Kaydırmamı da yaptım. Şimdi fırfır kısımlarımda 2 zincir atıp bir sık iğnemi atlayıp ikinci sık iğnemin içerisinden şöyle tek seferde çıkarıyorum. 2 zincir atıyorum. Bir sık iğnemi atlayıp ikinci sık iğnemin içine tek seferde çıkarıyorum.
Bu şekilde bakın. Devam ediyorum yine aynı şekilde iki zincir, bir trabzanımı atlayıp ikinci sık iğnemin üstüne batıyorum. İlkini atlıyorum. İkincinin üstüne aynı teknikle tam tur atıp geliyorum. Evet, tam tur fırfır işlemimi de bitirdim. Şimdi burada bir zincir çekip başlangıç kısmımdan şöyle kaydırma yaparak kapatıyorum. Bir zincir çekip şöyle ipimi kestim. Bu şekilde papatyamı yapıştıracağım kısma ipimi getirdim. Papatyamın alt kısmına yapıştıracağım. Şunu şöyle tabii kısaltacağım. Evet. 6. yaprağımın da kapatma kısmını yapıyorum son olarak. Şöyle kaydırmamı yaptım. Daha sonradan ilk battığım kısma şekilde bir kaydırma daha yaparak bir zincir çekip bu şekilde altı yapraklı papatyamı bitirdim. Şöyle daha önceden silikon tabancamı ısınması için fişe takmıştım. Şu ipimi de kısaltayım. Şunları da açılma yapmaması için arka kısımda bir düğüm atıyorum. Bir düğüm daha attıktan sonra fazla ipimi kesiyorum.
Şöyle silikon tabancamı aldım. Üst kısmını biraz sıktıktan sonra papatyamı tokamın üzerine yapıştırıyorum. Evet, tokama papatya yapıştırma işlemim de bitti. İplerimi de papatyamın altına yapıştırdım. Arka kısmım da bu şekilde oldu. Güzel bir çalışma oldu. Videolarımı izlerken kanalıma abone olarak destek olursanız mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.